bin beş yüz yıl önce tarihin en büyük mabedini yaptırmak isteyen Roma İmparatoru aslında dünyanın en gizemli ve en ihtişamlı mabedini yaptırdığından habersizdi. Tarihin ilk kubbe denemesi başarılı olacak ve bin yıl boyunca ondan daha büyük bir mabet inşa edilemeyecekti. Sırlarla dolu Ayasofya ile ilgili derlediğim ilginç bilgiler için izlemeye devam edin. Günümüzdeki Ayasofya aslında üçüncü Ayasofya'dır. Birincisi ilk Hristiyan İmparator Konstantin üç yüz otuz bir yılında şehri başkent yaptığında bugün Ayasofya'nın olduğu alanda bir Artemis tapınağı bulunmaktaydı. Konstantin bunu yıkarak ilk Ayasofya'yı inşa ettirdi. Fakat çıkan bir yangında mabet küle dönmüştü. İkinci Ayasofya'yı dört yüz on beş yılında İmparator Theodosius inşa ettirir. Fakat bu mabet de Nika isyanı sırasında yıkılmıştır. Üçüncü Ayasofya ise İmparator Justinian tarafından inşa edildi. Ayasofya'nın iç hacmi bir yolcu uçağını içine alabilecek büyüklükte. Yüksekliği ise on sekiz katlı bir binayla eşdeğer. Bir rivayete göre Justinian binanın temelleri atılırken şantiyeye dört yüz elli beş yaşında olan Markitos adında bir rahip getirir ve inşaat onun öngördüğü gün ve saat başlar. Bazıları bu mabedin on beş asır ayakta ve sapasağlam durmasını tılsımlı olmasına bağlıyor. Çünkü yedi şiddetinin üzerinde sekiz büyük depremden sağlam çıkabildi. İnşa edildiği tarihten bu yana dokuz yüz on altı yıl boyunca kilise, dört yüz seksen iki yıl boyunca cami ve seksen beş yıl boyunca müze olarak kullanıldı. iki bin yirmide cami statüsü getirildiğinden beri tekrar ibadete açıldı. Ayasofya'da fark edilmeyen çok fazla detay var. Onlardan biri de balık figürü. Bu öylesine konulan bir figür değil. Balık Hristiyanlık için çok önemli bir figür. Çünkü iktus, antik Yunan dilinde balık demektir. Ve bu kelimenin harfleri tek tek yazıldığında İsa Mesih Tanrı'nın oğlu kurtarıcıdır anlamına gelen bir dini deyimdir. Bu yüzden balık figürü pek çok kilisede de işlenmiştir. Ayasofya'nın dört minaresi vardır. Fakat her biri farklı zamanlarda yapıldığı için birbirinden farklıdır. Birinci minare Fatih Sultan Mehmet Han zamanında, ikinci minare ikinci Beyazıt tarafından, üçüncü ve dördüncü minareler ise Mimar Sinan tarafından ikinci Selim ve üçüncü Murat döneminde yaptırılmıştır. Ayasofya'nın nesilden nesile aktarılan onlarca efsanesi var. Bir diğer efsane Ayasofya'nın içinde bulunan Dilek Sütunu ya da Ağlama Sütunu'nun hikayesi. Söylentiye göre bu sütun Hazreti Meryem Ana'nın evinde bulunuyormuş ve Hazreti Meryem Hazreti İsa'nın işkence gördüğünü duyduğunda gözyaşlarıyla bu sütunu eritmiş.
Daha sonra Ayasofya inşa edilirken kutsanması için sütun buraya getirilmiş. Sütunun üzerinde bulunan deliğe baş parmağınızı sokup elinizi üç yüz altmış derece çevirirseniz dileklerinizin gerçek olacağına inanılır. Justinian dünyanın en büyük mabedini yaptırmak istiyordu. Öyle ki bu isteği kendini Peygamber Süleyman'la kıyaslayacak bir kıskançlığa dönüştü. Çünkü isteği Süleyman mabedinden bile büyük bir mabetti. Rivayete göre Ayasofya bittiğinde tarihe geçecek o sözü söyler. Ey Süleyman, seni yendim. Bir rivayete göre Kutsal Ahit Sandığı Ayasofya'nın keşfedilmemiş bir yerinde bulunmayı bekliyor. İçinde Hazreti Musa ve Hazreti Harun peygamberlerin eşyalarının bulunduğu ve on ilahi emrin içinde olduğu Ahit Sandığı pek çok kişi ve devlet tarafından aranmakta. Ayasofya'nın içindeki sekiz dev levhalar dönemin ünlü hattatlarından Kazasker Mustafa İzzet Efendi tarafından yazılmıştır. Bu levhalarda Allah'ın, Hazreti Muhammed'in, dört halifenin ve Hazreti Muhammed'in torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in adları yazmaktadır. Ihlamur ağacından yapılan bu levhalar İslam dünyasının en büyük hat levhalarıdır. Mustafa İzzet Efendi Ayasofya'nın kubbesine Nur suresinin otuz beşinci ayetinde yer alan Allah göklerin ve yerin nurudur ayetini hat sanatıyla işlemiştir. İnanışa göre Ayasofya'nın imparator kapısı Hazreti Nuh'un gemisinden arta kalan parçalarla inşa edildi. Bizanslı denizciler denize çıkmadan önce bu kapının önüne gelip dua ederlerdi. En çok duyulan söylentilerden biri de İstanbul'un fethi sırasında kutsal kase ile kaybolan papazdır. Söylentiye göre elindeki kaseyi Müslümanlara kaptırmak istemeyen papaz bir kapıdan geçer ve arkasından Müslümanlar koşmaya başlayınca kapı duvara dönüşür. Bir inanışa göre İstanbul yeniden Hristiyan topluluklara geçerse papaz kaldığı yerden vaaz vermeye devam edecektir. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu videonun görsellerinin hazırlanmasında emeği geçen Sinem Doğan'a ayrıca bu videoda teşekkür etmek istiyorum. Destek olmak isterseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.